Herkese merhabalar, ben Fransicas. Stardew Valley'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün hem hasat günüymüş hem de 12. gün. Yarın kasaba meydanında yumurta şöleni gerçekleştirecek. Kasaba şöleni, yumurta şöleni var. Yumurta şölenine katılacağız. Böyle hasatlarımızı toplayarak başlayalım. Lalelerimiz rengarenk. Onun dışında patateslerimiz. Başka şöyle bakıyorum. Şurada bir lale var. Karnabahar da orada. Güzel. Sizleri bırakıp güzelce. Onun dışında pamuk kabımızı alalım ve sulayarak başlayalım. Başta seni sulayalım. Peki. Bu bölümde hem yumurta şölenine katılacağız hem de bugün böyle şuraları düzenleyebiliriz. Maden kısmına tekrardan gitmek istemiyorum. Bugün aslında tırpanla alacağız sizleri. Tamam. Sulama kısmı bittikten sonra sizlerle ilgileneceğim. Derken suyumuz bitti. Böyle sizleri suladıktan sonra hemen tırpanımızı koyalım. Lahana bu şekilde miymiş? Evet, ilk altın sebzemiz çıktı. Yeşil fasulye tamam. Baga mı girdi? Hayır, şurada. Dışarı atmışız. Güzel. Şimdi eser verilecek. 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 Görevlere bakalım. Tamam. Tamam. Şu jeotların hepsini kırdıralım.
Yani başka bir şey yok şimdilik. Geotları kırdırıp 14 tanesi kaç yapar? 250, 350 altın yapar. 350 altını ona harcayıp ardından 350 altını ona harcayıp ardından da şeye ilerleyebiliriz. Müzeye verilecekleri verebiliriz. Ardından geri döndükten sonra da bütün satışlarımızı yapıp yarın aslında yarın için olabildiğince maksimum paramızı elde edelim. Şimdi selam. Geot işte. Bakalım. Kayahan taş, düz taş, yeryüzü, yüzey kristali, bakır, kil, granit, yıldırım yumurtası, yüzey kristali, düz taş, bakır, kömür, demir, su, selestit ve kömür. Güzel. İşte ise birkaç şey elde ettik. Bir de alet geliştirmenin ne kadar olduğunu sormak istiyorum. Kazma 2000'miş. Tamam. Yani hiçbir şekilde ilgilenmiyorum şu anda onunla ilgili. Ben geldim. Müzeye bağışta bulunacağım. Şimdi senden 4 tane var galiba. Şuradan başlayalım. Sizlere şuradan devam edelim. Yeni ödül. Bir yeni ödül daha yok. Tamamdır. Ödülüm neymiş? Kavun. Yazın ekilir diyor. Biz bahardayız. Selam. Toprağı kazarsam ilginç şeyler elde ederim tabii ki. Şimdi sizden kazmak isterdim. Selam. Enerjimiz bitene kadar aslında şansımıza baksaydık iyiydi de. Kesinlikle enerjimiz bitene kadar, işte ise 5'e kadar bir madene gidelim. 2 kat da olsa 3 kat da olsa birazcık madende zaman geçirelim. Şanslıysak 5 kat inip 35'e ulaşabiliriz.
Ardından gidip bütün ne biriktirdiysek her şeyi satıp yarın için hazırlık yapmamız gerekiyor. Festival günlerinde gün tamamen gidiyor. O yüzden seni kırıp senin de içindekileri almak istiyorum. Ve bakalım. 25 değil. 30. Tamam, 30'dayız. Ve 31'deyiz. Bunu alalım. Yani birazcık daha parlak olabilirdi. Çok güzel görünüyorsun. Güzel. Bakır madenler aslında iyi çıkıyor. Ve neler olduğunu bilsek. Bir saldırı geliyor şu anda. Bir saniye. Yani çıka çıka taş mı çıktı senden? Şu an iki tane şey var. Yarasa var, evet. Ve bir de seni bir öldürelim. Yeşil gözlü. Yani taş çıkması çok ilginç. Evet, bir yarasa sesi daha geldi. Yani karanlıkta maden yapamadığımızın... Evet, yarasa gel. Görelim seni. Güzel, yarasa kanadı. Şey nerede? Seni tutunca böyle gözükebiliyormuş. Güzel. Aşağı inişi açmışız. Şükürler olsun, birazcık daha aydın. Evet, sizleri kestik. Şimdi birazcık daha dikkatli olup Yani görüyoruz fakat bir bir evet. Direkt aşağı iniş açıldı. İnelim. Belki daha güzel bir şeydir. Evet. Bu klasik yıldız şeklinde olanlardan seni kıracağım. Güzel. Şuradaki demir almak istiyorum. Bakır mı? Bakır almak istiyorum. Seni de toplayacağım. 34'e indik. Hedefimiz bir tane daha inmek. Ve onu da bulduk. Şöyle bir hızlıca gidelim. Ve aşağıdan geçebiliriz. Evet ve hem bir sandık var gördüğünüz üzere. Buraya gidişimiz yüksek. Başta bir saniye seni bir koyalım. Gel. Merhaba. Gel gel. Canın acımayacak. Şöyle. Seni de hızlıca toplayıp sana da bir tane top aslında. Evet, ölmek istemiyorum o yüzden. Evet. Direkt aşağıya ineceğim ve 35'i aktifleştirmiş olacağım. Ve buradan söylediğimiz gibi gidiyoruz. Hani bu sandığımız boş. Şöyle bir baktığımızda kırmızı mantarımız geldi. Bazı bakırlar var, demirler var. Güzel şeyler topladık. Şimdi esas satışımızı yapalım. Sen yaz tohumusun. Bakalım satışla beraber biriktirdiğimiz şeyler ne kadar para edecek. Yani bazı şeyleri hediye için tutabiliriz. Yani yarasa kanadını mesela büyücüye de hediye edebiliyoruz diye biliyorum. Onun dışında amatist gibi şeyleri kedimizi sevelim. Bugünlük olmasın. Sıkıntı değil. Şöyle gelelim. Her şeyi bir bırakalım.
Seni alalım. Seni alalım. Şimdi şuraya ocağa koyamıyor muyuz? Tamam o zaman. Şöyle yapalım. Bir saniye. Şöyle yapalım ya. Bu aydınlık da verir. Aydınlık. Jeotu bırakabiliriz. Demiri bırakalım. Bakır yapalım. Başta bir sene atalım. Şöyle, şöyle yapalım. Tabla, evet, tabla değişiyor. Sen. Önce bir satılacaklar. Kuarsı satabiliriz. Seni satabiliriz. Sizi satalım. Seni ekeriz. Patatesleri satalım. Seni satalım. Sen dur ya da seni satalım. Lifler kalsın, odun kalsın. Çiçeklerin hepsini satabiliriz. Patatesi satabiliriz. Lahana dursun. Bu bayağı iyiymiş. Seni satalım. Kil satalım. Kırmızı mantar iyi para ediyor diye biliyorum. Jeotlar var. Demirler var. Yaban havucu. Seni zaten koyduk. Yiyecek olarak koyacağız. O zaman gelelim. Hızlıca bir satış. Bakalım. Neler kaldı? Demir parçaları kaldı. Yemler kaldı. Neler yapabiliyoruz? Bomba yapabiliyormuşuz. Şişe iksir yapabiliyoruz. Güzel. Merdiven yapabiliyoruz. Eski tohumların tohumlarını yapabiliyoruz. Seni alalım. Senin hem tek bir şeyle stekleyelim. Başka meşaledir. Tamam. Bu kısım da bitti. Bir sonraki gün için hazırlanalım. Baltayla bir şeyler keselim. Enerjimiz var mı? Aslında enerjimiz de yok. Şu tohumu ekelim. Baltayı bıraktık. Seni alalım. Seni çapaya gerek yok. Yani gitsin. Şurayı çapalayalım. Karışık tohumlardan. Şöyle.
Şeye bakalım. Fiskiye. Bir bakır bir demir. Bir tane demir yapabiliriz aslında. Fiskiyenin girişini yapabiliriz. Ama gerek yok şimdilik. Birazcık daha odun keselim. Böyle. Zaten enerjimiz bir tane. Tamam. 8 enerjimiz kaldı. 13 tane gayet iyi elde etmişiz. Seni bırakalım. Sizlere bırakalım. Ve bugünün de bu şekilde bitirelim. Çiftçiliği 3 yaptık. Hızlı ek, çiftçi öğünü, arı kovanı, çapa uzmanlığı ve madencilikte de madenci şekerini öğrendik. Bakalım paralarımız bize ne kadar gelecek? 3000. Güzel. Bahar mevsiminin 13. günü. Seni hemen alalım. Toplanacaklar. Hızlıca toplayalım. Başka var mı? Yok. Tanıştığım zaman büyük babanın baykısıyla dalga geçtiğim için özür dilerim. Aslında çok hoş bir yermiş. Robin bize diyor ki evini geliştirebilirim. İşte sana yardımcı olabilirim gibi şeyler söylüyor. Biliyorum. Şu anlık seninle bir işimiz yok Robin. Yani seni şöyle bir bitirelim hızlıca. Çileklerimizi alacağız sonra. Fasulye kısmı da daha çıkmadı. Ayrıca pirinçtir. Sonuncu da bitti. Çapamızı alalım. Baltamız burada. Baltamızı almayalım.
Birazcık daha buraları toplayalım. Etrafı. Seni alalım. Kızlar zaten şey oluyor. Böyle en sağdan. Çok da enerjimizi harcamadan, çünkü çilekleri ekeceğiz. Şimdi şöyle bir şey merak ediyorum. Ben buraları sulasam. Yani en fazla bir gün kaybederim. Bir gün kaybetmem benim için önemli değil. Ama ben buraları sulasam. Etkinlikten geldiğimde sadece eksem nasıl olur? Yani ön hazırlığını yapsam. Hızlıca şöyle 9-10 geçiyor. Şöyle bir sulama yapalım. Tamam, gidelim. Böyle boş envanterimizde. Ve geldik. Bakalım. Çilek doğumu. Stüden pastel. Herkesle konuşabiliriz. Bu konuşmaları hızlıca geçeceğim. Yani tanışmadığımız biri var mı diye bakıyoruz aslında. Bakalım. Village'im. Dur. Hemen başlatmayacağız. Hadi. Bununla konuşalım. Bununla konuşmuş muyduk? Şöyle bir bakalım. Haru. Yumurta ve gençler selamlar. Evet, herkesle konuşmuş olduk. Güncellendi çünkü. Görevimizi yapmış olduk. Bakalım şöyle bir. Teyzemle, ninemle, dedemle konuşmamışız.
Sen de konuşmamışız. Ne varsınız? Ne bulamadım ya. Böyle baktığımız zaman ve evet. Önce çileği mi almalıydık? Eğer önce çileği alacak olsaydık şu an çok iş yapıyoruz. Kazandıktan sonra yüksek ihtimal. Peki yumurta. Sen yumurta mısın sen? Ye. Şurada var. 2, 3. Kaç tane toplamamız gerekiyor ki? 4, 5, 7 tane yetiyor mu acaba? 6, 7 tane yetiyor diye hatırlıyorum. Daha 20 saniyemiz var. 7, 8, şurada gördüm. 9. Benden çıkıyor mu? Yine alalım. 10. Güzel. 10 tane topladık. Bir tane de şurada vardı. Kesinlikle market kapanacak gibi geliyor. Yani o hatayı yaparsak büyük bir hata olur. Yumurta avının kazananı Fransicas. İşte ödülüm. Evet, bir hazır sık şapka verdi. Olamaz. Evet. <laughs> Şapkamızı giyelim. Fakat çilek alamadık. Yapacak bir şey yok. Enerjimizi de saklamıştık. Eski tohumlara geçiyoruz. Yani burada bu bölümün sonuna gelmeden şu son enerjimizi de harcayalım. Kaç keselim. İşte ise sağ taraftan devam edeceğim.
Hem o kadar enerji harcadık. Birine bir hediye ver. Tamam. Birine bir hediye veririm de önce çilekleri almamız gerektiğini cidden kötü oldu. Bu kadar para ayırdık. Mesela 39 tane alacaktık. Böyle. Seni de alalım. Şu ağacı da keseyim. Ha, güzel. Daha fazla yorulmadan, eksiye de düşmeden burayı bırakıp, madem siz ikinizi de bırakıp, evet, bu bölümümüzün sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.